Sevgili usta kasaplar, ben Şef Fehmi Samancı. Sizlere bugün yılbaşı hindi hazırlamasını göstereceğim. Bildiğiniz gibi yılbaşı yaklaştığı zaman insanların hindi talepleri artıyor. Genelde böyle bir gelenek haline gelmiş bizde de yılbaşında hindi yemek. O yüzden de satışlarımız artırıyor. Biraz daha cazip kılmak için neler yaparız onu göstereceğim. Tabii ki hindiyi bu şekilde de satabilirsiniz. Siz kasap olarak buna nasıl bir katma değer katarsınız? Nasıl müşterilerinizi, misafirlerinizi daha iyi ağırlarsınız veya cezbedersiniz? O yüzden çok basit, pratik, kendi dükkanınızda uygulayabileceğiniz bir sunum şekli göstereceğim. Özellikle zaten hindilerimiz temizlenmiş, iç organları çıkartılmış, bunu kontrol ediyoruz. İçinde ekstra bir organ kalmamış şekilde temizledik. Eğer tüyleri varsa onları da tütsüleyelim ki insanlar evlerinde bunu sadece alıp fırına atacak şekilde hazırlayalım. Böylelikle daha cazip hale gelecektir. Onun için öncelikle birkaç malzememiz var. Hemen onlardan bahsedeceğim. Hindimizi şöyle kenara aldım. Burada güzel limon ve portakallarımız var. Farklı narenciyeler de kullanabilirsiniz. Greyfurt gibi, mandalina gibi artık size kalmış o. Güzel böyle bir taze kekiklerimiz var. Biberiyemiz var, kereviz yapraklarımız, saplarımız var ve havucumuz var. Bunları doğrayıp soğan ve sarımsakla beraber ve baharatlandırarak hindimizin içini dolduracağız. Hemen kesmekle başlıyorum. Limonları çok küçük değil, böyle büyük elma dilimi dediğimiz şekilde kesiyoruz. Hazırlıklarımız tamam. Artık hindimizi doldurmaya başlayabiliriz. Bu malzemelerimizi sırayla içine güzelce yerleştireceğiz. Portakallar. Karıştırarak yaparsak daha iyi olur. Havuç, soğanları koyuyorum. Sarımsak yerleştiriyorum. Yine araya taze kekiklerimizden koyuyorum. Biraz şurada güzel biberiyemiz var. Taze. Onlardan koyuyorum. Kereviz yapraklarımız veya saplarımız, ondan koyuyorum. Sonra tekrar diğer limon, portakal, Bu limon ve portakal, daha doğrusu narenciye kullanmamızın sebebi, iki tane sebebi var. Bir tanesi aroma vermesi, çok güzel bir koku ve aroma vermesi yemeğimize, hindimize. Bir de esas önemli kısım nem vermesi. Bu portakal, limon, soğan, havuç yine hepsinde nem verecek ve içi böylelikle kurumayacak. Pişerken siz de zaten pişirirseniz göreceksiniz çok güzel suyu akacak. Hindinin yağı ve suyu akarken de o lezzetler de o suya geçmiş olacak ve daha sonra onu da bir sos olarak yapıp hindiyle beraber servis edebilir isteyenler. O yüzden hani bunu düz de pişirebilirdik. Ama bu şekilde yaptığımız zaman çok daha lezzetli, dediğim gibi daha sulu sulu bir hindi elde etmiş olacağız. Şu şekilde böyle kapak gibi yapıyorum son koyduklarımı. Zaten bir de bağlayacağız. Ondan sonra içinde böyle güzelce pişecek. Şimdi hindimizi hazırladık. Tek baharatlandırma ve tereyağı kısmı var. Şimdi her tarafına güzelce tereyağı süreceğiz derisinin altına. Bir de bağlamamız gerekiyor. Bağlamamızın sebebi butumuz var, kanadımız var ve göğüs kısmımız var hindide. Eğer bu şekilde fırına atarsak ne olacak? İnce kısımlar önce pişmeye başlayacak. Bu kanatlar. Kanatlar önce pişecek. Daha sonra butların uçları, butlar ve göğüsler pişecek. Ama bunun sonucunda ne olacak? Kanatlar göğüs pişene kadar veya but kurumaya başlayacak. Bunu engellemek için bağlama yapıyoruz. Bağladığımız zaman bu şekilde göreceksiniz birazdan. Bu şekilde bunu sadece tek bir bütün etmiş gibi oluyor o zaman. Böylelikle ne kanatlar kuruyor, ne butlar kuruyor, ne göğüs kuruyor. Hepsi aynı anda sulu bir şekilde pişmiş olacak. O yüzden bağlama önemli. Ama tereyağlıyı da bağladıktan sonra yapıyoruz ki daha kolay olsun. Çünkü yağlanmış bir şeyi bağlamak daha zor olacaktır. O yüzden şöyle güzel fırına girecek yanmaz bir ipimizi alıyoruz. Evet, bağlamaya buttan başlıyorum. Butların ucunu şöyle kalçayla beraber şurada hafifçe bir düğüm atacağım. Bakın böylece birleştirmiş olduk. Daha sonra hindimizi ters çeviriyoruz. Bu şekilde. Buradan kanatları alıyoruz içeriye. Burada da sıkıca bağlayacağız. Bakın böylelikle kanat vücuda iyice yapışacak. Şurada düğümü atalım. Tamam. Daha sonra da bu şekilde tekrar sarıp dağılmasını engelleyeceğim.
Şöyle kanatların bu sefer uçlarını da güzelce sıkıştırdım. Ve şurada artık düğümümü bitiriyorum. Çok da fazla dolamaya da gerek yok. Zaten gördüğünüz gibi bir bütün haline geldi. Bakın kanatlar yapışık, butlar yapışık. Artık tek parça bir et gibi oldu bu. Böylelikle hepsi aynı anda pişecek. Hiçbir tarafı kurumayacak. Çünkü yemek yaparken en önemli şeylerden biri ürünlerimizi kurutmadan pişirebilmek. Böylelikle lezzeti maksimum elde edebilmek. Şimdi tereyağlama zamanı. Tereyağımız oda sıcaklığında sürdüğünüzde rahatlıkla sürülebiliyor. Böyle güzelce derisinin her tarafına bolca yedirerek sürüyoruz. Bu da ne sağlayacak bize? Hem lezzetimizi artırmamızı sağlayacak hem de güzel çıtır kızarmış bir görüntü elde etmemizi sağlayacak. Yani bunu hazır olarak dükkanınızda da tutabilirsiniz. Sipariş gelince de hemen hazırlayabilirsiniz. Aslında çok zor bir işlem değil gördüğünüz gibi. Dediğim gibi müşterinizin hayatını kolaylaştıracaksınız. Bunu götürecek, evinde direkt fırınında pişirecek hiçbir işlem yapmadan. Evet arkadaşlar, güzelce doldurduk hindimizi, tereyağladık. Şimdi de bir de baharatlandırınca fırına girmeye hazır olacak. Biraz pul biber atıyorum. Hem de yağladıktan sonra baharatladığınızda gördüğünüz gibi baharatlar da güzelce üstüne çok daha rahat bir şekilde yapışıyor. O da yine piştikçe, suyu yağı çıktıkça hindinin baharatlar da yine lezzet verecek suyuna da. Hem güzel sulu bir hindimiz olacak hem de müthiş bir sosumuz olacak. Çok az tuz koyuyorum. Tuza dikkat edelim çiğ ürünlerde. Zaten bildiğiniz gibi tuz ürünlerin suyunun çıkmasına sebep oluyor. Hafiften pişirmeye başlıyor çünkü. Eğer çok fazla tuz koyarsak ve hindimizi hemen pişirmezsek suyunu olduğu yerde salmasına sebep olacağı için tuzu dikkatli kullanalım. Biraz acı toz biber de kullanacağım pul biberin yanı sıra. Farklı aromalar. Biraz da kimyon. Çok az atacağım kimyon. Evet, son olarak da içine sarımsak koyduk ama biraz daha sarımsağın güçlü lezzet vermesi için çok az da bir toz sarımsak koyuyorum üstüne. Toz sarımsakta da dikkatli olalım. Çünkü ürünleri kuruttukça lezzeti çok artıyor. Çok sarımsak koyarsanız toz sarımsak çok baskın bir tadı olacaktır. Evet, bu şekilde şöyle hafifçe elimle yine biraz daha üstünde gezdiriyorum. Güzel, içi aromalandırılmış portakal, limon, soğan, sarımsak, kereviz sapı, taze kekik ve biberiyle dışını da güzel tereyağladık, baharatlandık ve fırına girmeye hazır hale getirdik. Son olarak da karabiberimizi ekliyorum.
Evet sevgili usta kasaplar, bu şekilde hazırlayıp müşterilere daha farklı bir ürün sunmuş olursunuz. Böylelikle dükkanınızdaki ürün portföyünü geliştirmiş olursunuz. Katma değerli ürün yaratmış oluyoruz çünkü bu şekilde. Düz bir hindiyi satmaktansa hazır fırına gelecek şekilde sattığınız zaman müşterileriniz de bunun hoşuna gidecektir ve talep edeceklerdir. Evet, hepinize kolay gelsin. Usta Kasap sosyal medya hesapları takip ederek farklı reçetelere, değişik fikirlere ulaşabilirsiniz.